Herkese merhaba arkadaşlar. Skylines şehrimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi ben bölüm arasında ufaktan bazı şeyler yaptım. Yani çok fazla abartmadan ufaktan düzenlemeler yaptım. İşte buradaki yapay gölümüzün çalışıp çalışmadığını kontrol ettim. İşte su baskını vesaire veriyorum diye. Küçük bir kere verdi ilk başlattığımda. Daha sonra da herhangi bir şekilde bir su baskını vermedi. Yani sağ sol şimdilik. En azından akan oyunda göreceğiz yani bunların problem çıkartıp çıkartmadığını. Daha sonra buradaki giriş yolunu birazcık daha düzenledim. Yollar bağladım. Daha sonra işte kıyı kısmını tamamlamaya çalışıyorum birazcık ufaktan. Buradaki parmaklıkları birazcık daha uzattım. Yani korkulukları birazcık daha uzattım. İşte herhangi bir şekilde insanlar buraya gelip aşağıya falan atlamasın, yüzmeye çalışmasınlar vesaire gibisinden ufaktan bir olay ayarlıyoruz burası için. Bölge düzenleme olayını görmemiz bir saniye. Bölgenin daha doğrusu buranın yüzme alanı olmayacağından kaynaklı olarak böyle etrafını kapatacağız tamamen. Daha sonra farklı bölgelere şeyler yapacağız. Düzleştirme olayını öğrendikten sonra da bayağı bir işimiz kolaylaştı açıkçası. Düz zemini oluşturma olayını öğrenmiş olduk. Bu zamanla tabii yeniden başka bir seri başlarsak Cities Skylines'ta orada çok çok daha güzel şeyler yapacağımızın öncüsü, habercisi diyebiliriz aslında bakılırsa. Güzel güzel düzenlemelerimiz devam ediyor. Onun dışında başka yapabileceğim bir şey var mı diye onu kontrol ediyorum ufaktan. Yani buraları tabii ki süsleyeceğiz daha. Hiçbir şey yapılmadı aslında bakarsanız burası için. Ufak tefek yenilikler, güzelleştirmeler yapacağız tabii ki burası için. Şöyle elimizde neler var bakalım. Küçük park ana kapısı, park meydanı mesela. Park meydanı koyabiliriz. Bir tane park meydanını gelelim buraya bırakalım. Parkımızın meydanı burası olsun tamamen. Daha sonra başka neler yapabiliyoruz? Park kafesi, işte park meydanının hemen yanında bir tane park, iki tane hatta park kafe yapalım. Şöyle buraya. Ben de buraya bayağı bir uzun olacak yani bu park alanı tamamen sahili kaplayacak, bu bölgeye kadar kaplayacak. Yani güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız tabii ki. Dolu dolu bir görüntü oluşturmaya çalışacağız en azından. İnsanlar buraya geldikçe de tabii ki çok çok daha fazla etkileşim olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi biz buraya bir tane otobüs durağı koyalım. Burada bir tane durak oluşturalım hemen ters yönünde. Bunu buraya taşıyalım. Bir tane burada gelsin dursun araba otobüsümüz. Daha orada durmaması lazım. Şunu iptal ederiz birazdan. Döner kavşakta dururlarsa inanılmaz bir trafik oluşturur yani bu durum. Daha sonra gel şuraya dur. Buradan gel burada dur. Daha sonra bir kez de burada dur. İç kısımlardan insanları al. Yani iç kısımlara çok girmesek de olur aslında ama hadi girelim bir tur. Şuralardan gelsin. Evet, diğer tarafa nasıl çıkacağız peki? Ha, diğer taraftan tamam. Olur olur. Buradan alıyoruz. Daha sonra burayı alıyoruz bir kez daha. Ve daha sonra geliyoruz. Burada bir kere duruyoruz. Geldik bir kez de karşısında duruyoruz oranın. Daha sonra bu yoldan geliyoruz. Şu sokağa giriyor. Girsek mi? Ha, ters yön olduğu için biraz sıkıntılıymış aslında orası. Buraya, şu karşı tarafa geçebilirim birazcık da ufaktan. Geçtik.
Buradan insanları aldık ve aşağıya geliyoruz. Burada durağımızı, hattımızı bitiriyoruz. İki tane hattı oluşmuş oldu toplamda oranın. Bakalım neler sağlayacak bize, yani insan getirecek mi buraya? Hep birlikte göreceğiz bunları. Park alanı bilgisine bakacak olursak şöyle 12 yapalım. 12 Cities Skylines coin'ini yapalım ya da 12 dolar, 12 euro, 12 TL fark etmez birimler. Önemlisiz. Burada insanlar evet bekliyor şimdi gitmek için. Diğer hattın otobüsü. Otobüs, otobüs. İnsanlar geliyor bu arada. Güzel, güzel bir şey bu. İnsanlar gelip gittikçe bize katkı sağlayacak yani parkımızın büyümesi açısından. Bir tane park tuvaleti önemli, bayağı bir önemli hatta. Bu tarz yerlerdeki tuvalet olaylarını görüyorsanız eğer niye koyulmuş işte ne gerek var falan filan diye düşünenler olabiliyor. Ben de bir ara öyle düşünüyordum. Ama inanılmaz bir geliri oluyor yani buralar paralıysa eğer üstelik bir de inanılmaz bir katkı sağlıyor. Park bilgi kabini. Park bilgi kabini hemen girişte koyulması lazım. Yani girişe koyarsak çok daha faydalı olacaktır. Şöyle bir tane bırakalım park bilgi kabini. Gelsin insanlar buradan bilgilerini alsınlar. Ona göre devam etsinler parkımızda. Parkı ilerlesinler, gitsinler. Bu şekilde ufak palmiye ağaçları da koyabiliriz ya da tarafını da çekelim. Bir böyle sahil görünümü, böyle Miami plajları tarzında bir görüntü oluşturuyoruz buraya ama plaj ortamı olmayacak tabii ki şu an burası için. Bu tarz şeyler de yaparız. Verdik. Daha sonra karşı taraftan bir oluşturalım bir tane daha yer. Güzel bir şekilde park alanımız oluşuyor bu şekilde. İlk defa bu şekilde büyük bir park alanı oluşturuyorum. Yani zamanla tabii ki çok daha güzel hale gelecektir diye tahmin ediyorum. Zamanla göreceğiz bunları tabii ki dediğim gibi. Buradan al dönüşümüzü verdik. Buraya kadar getirdik tamamen. Güzel bir görüntü oluşturmaya çalışıyoruz burası için. Aşırı da fazla ağaç koyma, hani ağaç çoksa çok güzel bir görüntü olur vesaire gibisinden bir düşünceye sahip değilim yani. Tadında olması lazım. Kesmeden biçmeden koyduk işte buraya ağaçlarımızı güzel bir şekilde. Giriş kısmıyla alakalı düzenlemeler yapacağız. Tabii ki şu binaları kaldıracağız. Buradan biraz daha belki şu tarafa taşıyabiliriz. Bu tarz düzenlemeler gelecek tabii ki buraya. Şu an bir önceki bölümümüzde bildiğiniz gibi bayağı bir sıkıntı yaşamıştık burayla alakalı. İşte batıyor muyuz çıkıyor muyuz derken kurtarmıştık yani elimizden geldiği kadar şehrimizi kurtarmıştık. Kurtarmaya da devam ediyoruz yani şu an nüfusumuz gayet güzel. İşte para meselelerinde bir sıkıntı yaşamıyoruz çok fazla. Gayet güzel bir şekilde akışımız devam ediyor yani. Bir tane polis karakolu yapalım size. Hemen şuraya. Tosbağalar hep bir gözüm çarpıyor yani sürekli o tosbağalara. Evet, şu anda buralar boşalmaya devam etsin. Boşalanları aslında yok edebiliriz tamamen. Gözümüze çarparsa eğer bunları yok ederiz.
Gayet güzel bir şekilde buradaki akışı devam ediyor. İnsanlar geliyor, insanlar gidiyor. Güzel bir şekilde işleyiş devam ediyor sahil bölgemizde, park alanımızda. Tabii park alanı sadece normal park alanıyla kısıtlı kalmayacak. Devamına işte Luna Park tarzı şeyler de yapacağız. Birkaç farklı yerden daha yol indirebiliriz buraya. O şekilde şehrimiz olacak. Karşı tarafa bayağı bir insan bekliyor bu arada. Daha sonra ayarlayacağım. Parkın içerisinde de araba park edebiliyorlar. Bir dışa da ufaktan bir park alanı yaparız arabalar için. Oradan da insanlar gelir, arabalarını rahatça park edip rahatça çıkabilirler buradan. Onu ayarlamamız lazım yani. İşaretini şöyle girişe koyabiliyor muyuz? Dairesel bir şey değil. Biz tekli bir şey istiyoruz. Burada kocaman alması pek hoşuma gitmedi açıkçası. Tekliye nasıl çekebiliriz? Çekebiliriz. Evet, tekrar tıkladık. Tek tek blok, aynen. Tek kalsın. Hepsini ayrı ayrı ayarlamanız gerekiyor. İşte bunlar biraz detay isteyebiliyor zaman zaman. Tam olarak bir görmek istiyorum yani üzerinde ne yazıyor. Park, şehir park. İlginç. Önemliymiş yani. Koyduk buraya. Tamamdır. Güzel. Başka neler koyabiliriz onlara da bakalım hemen. Parkı vesaire onlara şimdilik gerek yok. Park işareti yani belki koyulabilir, yarayabilir şurada görsel açıdan en azından. Daha sonra buraya bir oturma yeri oluşturalım kendimiz yapay bir şekilde. Hatta bir tane bir yol çekelim önce. Buradan bir tane yol çekelim kendimiz. Buradan bir tane yol çektik. Daha sonra bu yolu şuraya da bağlayabiliriz aslında, değil mi? Ya da hiç bağlamadan şu ortaya yapalım bir şeyler. Veya direkt ağaçlı yol mu yapsaydık, ağaçsız yol mu yapsaydık kendimizi ayarlamak açısından, etrafını falan düzenlemek açısından ağaçlı yola çevirirsek bunu upgrade yapamıyormuşuz gerçi. Kendimiz bir tane normal düz bir yol çekelim. Yani şöyle kenara getiriyoruz, bu kadar. Güzelleştirelim bakalım nasıl bir şey yapacağız. Şimdi buradan çiçek şeyini alıyoruz, çiçeklik. Bunları dibine kadar yanaştırabiliriz istersek. Tamamen bu bizim elimizde olan bir şey. Çok rahat bir şekilde bunları dip dibe çek. Belki de ayarlarız onu yani. Şöyle ortadan da çekelim çiçeklik. Daha sonra buradan da biz bunu yaklaştıralım buraya. Ağaç yani yolun dibinden gelsin sadece ki güzel gözüksün, daha güzel gözükür.
Güzel. Daha sonra bir tane getirelim. Bozmamamızda fayda var aslında ama ufaktan bir çevirmemiz lazım bunu da. Daha sonra bu şekilde aslında bu serimiz tamamen bu şekilde geçecekti ama bütçeyle alakalı bir dengeye oturtamadık yani. Sürekli bir bütçeyle alakalı sıkıntılar yaşatıyor bize oyun. Bunu dengeye oturtmadan bu tarz böyle ince detay bir işe girmemiz çok mantıklı değil. Belki bundan sonraki bir serimizde, yani Cities Skylines sezonu 3 olarak geçeceğimiz serimizde, yani bilmiyorum ne zaman geçeriz, daha zamanı var onun ama oraya geçersek orada çok daha şey yapabiliriz yani bütçeyi sınırsız bütçeyle başlatıp yani çok daha rahat bir şekilde bu tarz çalışmaları yapabiliriz, bilmiyorum. Yani şu an tamamen fikir yürütmeye çalışıyorum. O şekilde yaparsak belki daha güzel olabilir, bilmiyorum. Deneyip görmemiz lazım onu da. Koyduk yanlışlıkla, onu aldık geri. Yolu kapatacak şekilde burayı da aslında şu şekilde şunu ittirelim buraya. Daha sonra şunu da buraya az bir şey ittirelim. Tamam, gayet güzel. Bu taraf zaten hemen hemen yakındı birbirine yol ama bir ufaktan oynama yapabiliriz burası için de. Evet, parkımız bir seviye yükselmiş bu arada. İskele falan yapabiliyoruz şu anda. Belki iskele de yapabiliriz şimdi bu bölümümüzde. Biraz birkaç bölüm parkla uğraşmış olduk yani bu sayede. İşte iki bölüm önce bu parkın başlangıcını yapmaya başlamıştık. Biraz sıkıntılı geçmişti. Bundan sonraki bölümden önceki bölümde işte yapay gölümüzü falan oluşturmuştuk. Belki buraya bir ufaktan su eklemesi deneyebiliriz tekrardan. O şekilde devam ediyoruz derken en sonunda işte bu bölümümüzde de parkı tamamen aktif hale getiriyoruz işte. Yaparsak çok daha düzgün olacaktır burası. Aynen, gayet güzel. Burası böyle yürüyüş yolu işte, geçsinler geçsinler. Bir tane daha yol çekebiliriz şu tarafa doğru. Onun etrafına da normal şeyler koyabiliriz aslında. Bakalım önündeki çiçekleri. Tekrardan çiçek ekmemiz lazım etrafını şimdi bunun. Dönen yollar biraz sıkıntılı olabilir tabii, şu görüntü olayı ama yapacak bir şey yok. Bunlara ince bir şekilde uğraşmamız gerekiyor bazen zaman zaman. Güzel de oluyor yani uğraşması. Bilmiyorum yani izleyen için nasıl bir görüntü oluyor şu anda ama uğraşması güzel yani çok bir sıkıntılı bir şey değil. Şimdi tekrar tıklıyoruz. Şu açıldı değil mi bir? Park satranç tahtası falan açıldı. Bayağı yani bakarız onlara. Nüfusta ufak bir sıkıntı görüyorum orada. Onu da müdahale ederiz birazdan.
Kum havuzu, bunlara gerek yok. Eski savaş topu, buna da gerek yok şimdilik. Park masa takımı, park masa takımı. Biz bir oturmalık bir alan oluşturmak istiyoruz burada. Oturmalık alanı da şöyle kopyalayabiliriz aslında, değil mi? Tuşuyla biraz daha ince detayla halledebiliyoruz, koyabiliyoruz yapı bu tarz şeyleri. Daha sonra şu ikisini bir tane koyalım bu şekilde. Tamamdır, bu şekilde kalabilir gerisi. Gayet güzel bir şekilde buranın da görselini oluşturmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Daha sonra buranın zemini için bir şeyler yapabiliriz. Taştan bir alan oluşturalım. Doğal taşmış görünümünde bir olay çekmiş oluruz buraya. Hikayesini çekmiş oluruz. Bu arada Skylines serimizde hani haber tarzı videolar devam edecek aslında ama çok fazla vakit harcayamadım yani Cities Skylines'ın bu ikinci sezonunda. 5 bölümde bir haber olayını düşünüyordum yani aklımda vardı. Yazılarını yazdım. Birkaç tanesinin yazısını yazdım işte haber içeriğini. Ama işte fazla vaktim olmadı. Belki bu bölüme, bilmiyorum, bu bölüme gelmez de bundan sonraki bölümlerde ufaktan gelmeye başlayabilir haber içerikleri. İstediğim bir şey zaten bu. Benim güzel bir görüntü oluşturuyoruz yani o sayede. Bir farklı içerik katmış oluruz yani normal Skylines videolarına nazaran. Bu da bizim tarzımız oluyor yani ufaktan aslında bakılırsa ama bilmiyorum, bakalım. Yazması çok kolay gerçekten yani yazma konusunda inanın hiçbir problem yok ama işte ona endirelim işte yapalım falan filan derken birazcık vakit isteyebiliyor. Zamanla ara ara gelecek o tarz şeyler. Koyalım. Koyalım. O bir araya bir tane daha taş şeyinden kopyalasak güzel olacak değil mi? Aynen bu şekilde. Tamam, gayet güzel bir park alanı oluşturduk yani bence. Bakalım ziyaret durumları ne durumda yani şu anda. Yani insanlar geliyor. Güzel güzel bir şey bu. Şöyle turistik tur da düzenleyebiliriz aslında buraya bir tane. Tamamen bütün yeri kaplayacak şekilde bir turistik alan yapabiliriz burası için. Gelsinler, buralarda gezsinler. Daha sonra Dönsünler, gitsinler yerlere. Daha sonra tekrardan dönün. Şuraya girin ve buradan gelin. Buraya gelin, buraya gelin ve burada da bitirin turunuzu tamamen. Buna göre gezin yani kısacası. Öyle bir olay yaptık. Gezi otobüsünün sıcak hava balon turları da düzenleyebiliriz aslında burası için. Daha sıcak hava balon turunu bu sahile bile ekleyebiliriz yani belki. Değil mi? Bir bakalım, deneyelim. Yani şuraya otopark yapacaktım normalde ama şuradan bir deneyelim. Yani olabiliyorsa eğer güzel olur aslında bakılırsa. Daha sonra belki koyabiliriz diyeceğim de orası birazcık zorlayabilir bizi. Şimdi tekrardan aldık burayı. Elektrik tellerini tekrar kenardan çekebiliriz. Elektriği tekrardan alıyoruz zaten. Şunu yok edebiliriz aslında ufaktan. Burası alsın, almaya devam etsin. Hatta buralara bile gerek yok gibi duruyor değil mi? Aynen. Yani hiçbir gereği yok artık buranın. Zaten birleşmiş diğer taraflar. Bir bakalım. Güzel. Da başlatmış olalım bu sayede. Kolay bir şekilde. Sonra şu yolu iptal ediyoruz. Tamamdır. Gayet güzel bir şekilde burayı da kullanabiliriz artık. Evet. Mükemmel bir park oluşturmaya başladık burası için. Yavaş yavaş eklemelerle devam edecek tabii ki bu parkın işleyişi, durumu, düzeni. Alakalı sıkıntımız yoktur umarım herhangi bir şekilde. Evet, devam ediyoruz sağ tarafa doğru. Orayla alakalı sıkıntımız yok. Ev yerleşim yeri isteği var. Üst seviyede bir istek bu tabii ki. Yapmaya çalışıyoruz bunları ama yetmiyor yani bir türlü ev yerleri, yerleşim yerleri. Demedik yani yerleşim yerlerini. Yani orada elektrikle alakalı bir sıkıntı yaşıyoruz. Aynen düzeldi. Yerleşim yeri sıkıntıları halledebiliriz ki burayı biz. Şuranın gürültüsü fazla yok aslında.
Mezarlık olsun falan istemez çok fazla ama var yani bazı bölgelerde var bu tarz yerleşim yerleri, yapacak bir şey yok. Şu an sıkışık bir şehir hayatına sahibiz mecburi bir şekilde. Yani buna mecburen yapmamız gerekiyor. Etmesek de mecbur böyle şeyleri yani nüfus ihtiyacından dolayı. Parayla alakalı sıkıntımız yok. Nüfusla alakalı ufak tefek sallantılarımız var. Yeni mahalleler, yeni bölgeler oluşturarak da o problemi ortadan kaldırırız diye düşünüyorum. En azından bir 15.000 nüfusa ulaştığımızda zaten daha iyi yerleşim şansı tanıyacağız bölgemiz için. Belki şuradan bir tane daha yol geçeriz. Bunun etrafına yerleşim yerleri yapabiliriz. Sahilin bu kadar geniş olmasına çok da gerek yok. Veya işte şuraları birazcık daha düzenleyip daha farklı evler yapabiliriz. O şekilde ayarlayabiliriz nüfus olaylarını. Burada bu bölümümüzün de sonuna gelmiş olalım ufaktan. Şuradan da bir screenshot alalım kapak fotoğrafımız için. Gayet güzel bir görüntü, yani fotoğrafı çektik. Buraya kadar izlemiş olan herkese teşekkür ediyorum. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.